Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bündnis gegen Depression Derneği'nin yönetim kurulu üyesi olarak bugün sizlere depresyon konulu bir sunum yapacağız. Benim adım Aynur Kır. Bündnis gegen Depression'un yönetim kurulundayım. Aynı zamanda sosyal pedagoğum ve hastanede Nürnberg Devlet Hastanesi'nin Nordklinikum'da psikiyatri bölümünde sosyal pedagog olarak uzun yıllardır çalışmaktayım. Bugün konuğumuz Doktor Ümit Değirmenci. Kendisini bugün burada ağırlayacağız ve depresyonun tıbbi tedavisi üzerine konuşma yapacağız. Ümit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Evet. İsmim Ümit Değirmenci. Uzman e, psikiyatristim. Nürnberg'de e, iki bin yediden beri çalışıyorum. Şu an Bundesagentur für Arbeit'ta yönetimdeyim.
Ümit Bey, dünya nüfusunun yüzde beşinin depresyon hastası olduğu e, tahmin edilmekte. Bu oran Almanya'da da oldukça yüksek. E, bu konuda biraz bize bilgi verebilir misiniz? Depresyonun tanımı nedir? Depresyonun semptomları nelerdir?
Evet. Depresyon dediğiniz gibi son yıllarda kendini e, büyük rakamla göstermekte dünyada ve Almanya'da olduğu gibi. E, depresyon nedir? E, depresyon ilk etapta e, moral bozukluğu, uykusuzluk, halsizlik, e, zevk alamamak, aşırı sinirlenmek, e, yorgunluk, iştahsızlık veya iştah fazla, aşırı iştahla kendini gösterebilen bir rahatsızlık.
İnsanlar bazen e, belirli durumlar karşısında, belirli stresler e, karşısında bu ayrılık olabilir, sevdiği bir insanı kaybetme olabilir, işten ayrılma olabilir, e, maddi sıkıntılar olabilir, e, kendini mutsuz ve huzursuz hisseder veya e, üzüntülü olur. E, bu hayatın bir parçası olarak tanımlanır. E, depresyon vakası hangi noktadan sonra başlıyor? Yani bir psikiyatr olarak size gelen bir hastaya hangi noktadan sonra depresyon tanısı koyuyorsunuz?
Evet. Dediğiniz gibi e, çoğu zaman işte hastamız işsiz kaldığında, yakınlarına sorun yaşadığında ya e, bir e, kaybı e, kayba tanık oluyorsa vefat ve benzeri şeylerde reaktif bir depresyon diyoruz. Yani bu reaksiyon normaldir. E, patolojik bir terime e, gerek yok. E, ne zaman ki bu e, semptomlar, bu uykusuzluklar, mutsuzluk, halsizlik dört hafta ve e, ileri sürerse, kendinden gitmezse e, hastalık e, diye e, tanımlayabiliriz. O zaman en geç o zaman hastamız bir hekime göster, hekime hekimle randevu alması, başvurması faydalı.
Başvurması gerekiyor. Hı hı. Tavsiye ediyorsunuz. Evet. Depresyonun e, nedenleri nelerdir sizce?
Bugün şu anki bilim dünyasında depresyonun sebepleri ilk etapta e, genetik faktörleri var. Yani bir faktörü değil, çeşitli faktörün toplamından sonuçlanan bir şeydir. E, genetik olabilir, ailede varsa bu hastalık riskiniz artıyor. E, biyolojik faktörler, e, toplumda e, sosyal faktörler var. İşsizlik örneğin, bir insan işsiz kaldığında moral bozukluğu başlayabilir.
Evet.
E, çeşitli hastalıkların getirdiği yan etkiler, işte madde bağımlılığının getirdiği semptomlar olabilir. Dediğim gibi çeşitli multifaktöriyel dediğimiz sebeplerden kaynaklanan bir rahatsızlık, kanser hastalığında olduğu gibi, yani bir nedeni yoktur, çeşitli nedenler vardır.
Evet, evet. Tiplemeleri de var mıdır? Yani hafif, e, ağır, e, orta derecede depresyon olarak da geçer mi?
Tabii. Tabii. E, depresyonda hafif, orta, orta ağırlıklı ve ağırlıklı depresyon dediğimiz bunların semptomları farklıdır. E, semptomlar çoğaldıkça depresyon da ağırlaşıyor ve e, süresi de önemli tabii. dört aydan e, yıllara kadar uzanan depresyon vakalarımız var hastalıkta, hastalarımızda.
Evet. Yani dönem dönem gelen depresyon da var mı?
Tabii maalesef bunu da görüyoruz. İlaç tedavisi örneğin e, çok önemli bu konuda. E, hekimlerin e, sunduğu şekilde alınmazsa depresyon yine gelebilir ve e, çoğaldıkça bu tabii ilerideki depresyon epizotları daha da uzun sürebilir.
Evet. Bir de manik depresif e, duygu durumu hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz acaba?
Bu da farklı bir hastalık. Burada mani dediğimiz, yani çok aşırı zevk almak, uykusuzluk, psikotik semptomlara kadar varan bir dönemle depresyon semptomların aynı zamanda ve çeşitli faz dediğimiz dönemlerde kendini gösteren bir rahatsızlık. Tedavisi biraz daha zor olan bir rahatsızlık. Çünkü hastalarımız genelde depresif epizotlarda hekimlere geliyor, hastanelere geliyor ve bu mani dediğimiz dönemlerde maalesef doktora gitmiyorlar. Bunun da tedavisi ilaçla mümkün. Dediğim gibi ama hastalarımızı genelde depresif epizotlarda görüyoruz ve bu aşırı uykusuzluk, psikotik dönemlerde görmüyoruz.
Evet, yani tedavi olmaları gerekiyor. Genelde depresif dönemlerinde geldikleri için size e, manik durumlardan da bahsettiklerinde manik depresif olduğunu tam olarak tanı olarak koyabiliyorsunuz zannedersem.
Tabii.
Evet. Bayanlarla erkekler arasında depresyon oranında oldukça bir fark var. Bayanlar iki katı oran olarak zannedersem erkeklere nazaran e, depresyona yakalanma e, durumunda.
E, bunun nedenleri nedir ve semptom olarak bayanlarda ilk semptomlar nelerdir? Erkeklerde ilk semptomlar hangileridir?
Aslında bayan erkeklerde semptom konusunda çok büyük fark yok. E, fark şuradan kaynaklanıyor. Bayanlar daha erken doktora gidiyor. E, bu rahatsızlıkları gördüğünde erkekler daha geç gidiyor. Erkeklerde işte bu depresyon semptomları daha güçsüzlükle eşit e, duruma getiriliyor. Yani kabullenmiyorlar. E, güçsüz olmayı e, e, ne yapıyorlar? Genelde daha fazla bağımlılık eden e, maddelere kendilerini tedavi ediyorlar. Eigenmedikasyon dediğimiz, örneğin alkol kullanımı erkeklerde fazla, agresyon daha fazla, sinirlenmek e, e, ve benzeri semptomlar erkeklerde daha fazla görüyoruz. Bunlar toplumda maalesef erkeklere tipik semptomlar olarak nitelendiriliyor ve daha e, bayanlarda daha çok hastalık olarak görülüyor. Yani demek istediğim, bayanlar daha erken doktora gidiyor. Tedavi e, tedavisi daha erken başlanıyor. O yüzden böyle bir e, rakam söz konusu.
Evet. Depresyonun tedavisine geçelim isterseniz. Siz bir psikiyatr, yani uzman doktor olarak bu alanda tıbbi tedaviyi nasıl yapıyorsunuz depresyon hastalarında?
Şimdi depresyon tedavisi çok güzel ve mümkün. İlk etapta e, depresyonun derecesi önemli. Yani ağır mı, hafif mi, çok ağır mı? Ona göre ilaç tedavisine başlıyoruz. İlaç tedavisinin çeşitleri vardır e, ve e, sonuçları da çok iyidir. E, İlaç terapiye paralel e, psikoterapi e, çok önemli bu konuda. E, en iyi terapi yöntemi de ilaç tedavisiyle psikoterapinin kombinasyonudur. Ve çok e, iyi sonuçlar elde ediyoruz.
Antidepresanlarla ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz bize? Bazı hastalar antidepresanların bağımlılık yaptığını düşünüyorlar veya kişiliklerini değiştireceğinden korktukları için ilaç tedavisini reddediyorlar.
Evet.
Bu konuya biraz değinebilir misiniz acaba?
Evet. Şunu söylemek gerekir bu burada. Antidepresanlar kesinlikle bağımlılık yapmıyor. Yani bu korkuyu alabiliriz. Ee, antidepresanlar <clears throat> diğer ilaçlarda olduğu gibi e, uzun süre alınmalı. Aylar ve e, gerekirse bir yıla kadar e, alınması gerekiyor. Kesinlikle e, semptomları geçtiğinde kendini gösteren remisyon durumunda ilaçları kendileri bırakmamaları lazım. Hekimlerin kontrolü altında. Yan etki görülüyor. Fakat yan etkiler zaman zaman gözüküyor ve yan etki olduğu zaman hekim tabii ilacı değiştirebilir. Bu da mümkün.
Hastalar bazen e, tedavi gördüklerinde, antidepresan aldıklarında Yine de e, depresyonların iyileşmediğini söylüyorlar. Acaba dozajlarına, dozajlarında mı bir problem oluyor? Yani dozajın da tam e, yeterli olması gerekiyor zannedersem, değil mi?
Şimdi tabii bunu umumi şimdi cevaplandırmam mümkün değil. Çeşitli faktörler burada söz konusu. İlaç, ters ilaç olabilir. Dediğim gibi çeşitli ilaçlarımız var. E, beyin nörologlar, nöro, nörotransmitter dediğimiz ilaçlarımız, yani bu beynimize depo gibi düşünmeniz lazım. Hücrelerin arasında vehikel diyoruz. E, bu ilaçlar da burada faydalı. Çeşitleri var. Noradrenalin, serotonin örneğin, e, örnek vermek gerekirse. Çeşitli ilaçlar kombinasyonları da var. Bunlar tabii ilk bir ilaç faydalı olmazsa değiştirmemiz lazım. Ama bunu da hekim yapabilir. Yapıyor zaten. O yüzden ümitsiz olmamak gerekir. Ee, bu değişik hastalıklarda da maalesef böyle. Bir ilaç faydalı olmazsa diğer ilaca geçmemiz lazım.
Evet, yani tedavisine devam etmesi gerekiyor depresyon hastası.
Tabii. Kesinlikle.
İlk e, konuşmadan sonra e, ilaç e, iyi gelmedi diye tedavisini bırakmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, tedavide e, ilaç terapisinin yanı sıra hangi terapiler vardır?
E, belirtmiş olduğum gibi psikoterapi çok önemli. E, bu konuda psikologlarla çok sık beraber çalışıyoruz. Tabii psikoterapiye başlamadan önce hastamız stabil olması lazım. Tabii bu uyku sorunu gidermesi olması lazım. E, ümitsizlik, e, negatif düşünceler gitmiş olması lazım. E, intihar düşünceleri kesinlikle olmamalı. Hastamız ilk etapta bu stabiliteyi aldığı, aldıktan sonra rahatlıkla psikoterapi başlayabilir. Çünkü çeşitli faktörler önemli. Düşüncemiz önemli, hareketlerimiz önemli, dünyaya bakış açımız önemli. Ee, neleri değiştirmek istiyoruz hayatımızda örneğin. Bunlar hep psikoterapide bu soruların cevabını ve beraber çalışmak önemli. O yüzden bunu çok altını çizmek isterim bu arada.
Evet. Klinik tedavide zannedersem değişik terapi yöntemleri de var. Ergoterapi gibi, e, resim terapisi gibi bunlar da ek olarak e, tedavide uygulanıyor zannedersem.
Evet. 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 Bunlar da çok önemli. Tabii hastayı yine eski yaşamını hazırlamak açısından yine e, Alltag dediğimiz yani güncel hayatta alıştırmak yine sosyal aktivitelerine e, geri dönebilmesi için çok önemli.
Evet. Evet. Yani hastalarımız tedavide sadece tıbbi tedavi değil, psikolojik tedavide görmeleri gerekiyor ve diğer terapi yöntemlerinde e, tedaviye e, eklemeleri gerekiyor diyorsunuz. Son olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Aile içinde depresyon vakası olduğunu tahmin eden bir birey nereye başvurmalı?
Bu çok önemli bir soru. Sık sık işittiğimiz soru. Hasta yakınları ilk etapta ev doktoruna gidebilir ya da Gesundheitsamtlar, Sozialpsychiatrische Dienstlere, Krisendienst Mittelfranken gibi, Nürnberg'de olmuş gibi çeşitli yerlere başvurabilirler.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ümit Bey, bugün verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ederim. Depresyon hakkında kapsamlı bilgi verdiniz ve tedavi yöntemleri hakkında da gerçekten güzel bir şekilde bilgilendik. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Doktor Ümit Değirmenci ile birlikte depresyon hastalığı ve tıbbi tedavi üzerine konuştuk. Bizi izlemeye devam edin. Bundan sonraki bölümlerde diğer depresyon tedavi yöntemlerine de gireceğiz. Teşekkürler.